Evet, bugün söz verdiğim oyun videosunu çekiyoruz. Pet Simulator X. Merhaba. Merhaba. Ben buradayım. Evet. Oyun oynuyoruz. Ne kadar sürer bu video bilmiyorum ama sürer herhalde. Evet, oyunumuz açılmak bilmiyor. Evet. Neredeyse video çektiğime pişman oldum. Açılmıyor oyun. Oyun açılmıyor yani. Nasıl yapacağız bu işi bilmiyorum. Evet. Bu video çeken bütün YouTuber'ların işi zormuş. Ben de yani bayağı bir düşündüm video için. Oyun açılmıyor. Süre sınırlaması ne kadar bilmiyorum ama sürer işte. Evet. Eyvah. Heh, sonunda açıldı. Evet. Oyun oynayacağım için oyuna en baştan başladım. İlk videom olduğu için biraz böyle olsun. Kö- kedi mi, köpek mi, tavşan mı? Tavşanlar tatlı olur. Bu da pembiş bir tavşan. İsmi de gül gibi bir şey zaten. Seçelim gitsin. Pembiş pembiş. Şimdi buradan bu dünyaya gitmeyeceğim. Benim amacım ikinci dünyaya gitmek. Hoppala, bu adam da bayağı güçlü çıktı. Neyse. Abi de bana istek attı. Ben de bu var kardeşim. Oha. Başlar başlamaz bu kadar güçlü bir şey de. Ne diyeyim? Abi de reddetti. Niye istek atıyorsun o zaman? Niye? Benimle değiş tokuş yapmak istiyorsun. Madem vermeyeceksin. Allah Allah. Bir şeyler oldu ya. Neyse. Şimdi bunu kıralım bakalım. O bu fazla para veriyormuş. İşte bu iyi. Neyse. Bu ilk Pet Simulator videom, yani ilk videom olduğu için birazcık heyecanlıyım. Yaklaştırma yapsam mı bilmiyorum. Neyse kalsın. Hayır. Hayır. Heh, şimdi oldu. Neyse.
Siz videoyu izliyorsunuz o ekrandan ama ben burada biraz zorlanıyorum. Çünkü hem kamera, yani daha doğrusu videoyu çektiğim telefonum düşmesin diye uğraşıyorum. Hem de videoyu çekmek için burada hareket ettirmeye çalışıyorum. Elimi de şöyle yani biraz zorluk çekiyorum, söyleyeyim. Eyvah, telefon düştü. Evet, görüntü birazcık bozuldu size. Görüntü birazcık bozuldu size. Neyse. Tamam, şimdi devam. Üçüncü yumurtayı da açıyoruz ve nadir bir şey çıktı. Kar tavşan çıktı ya. Beyaz tavşan. Hmm, burada evcil hayvanlarımız var işte. Şimdi artık büyük şeylere yavaştan geçelim. Elmas lazım olur. Hemen hepiniz saldırın bir bakalım. Sen neredesin? Taşman Osman. Oo, verdi bayağı. Kim bunun canını az bırakmış ya şansıma. Hadi bakalım. Cumburlop. Evet, hadi bakalım. Neler yapacağız. Bu videoda ne yapabilirim bilmiyorum. Nereye kadar gidebilirim. Evet, bu videoyu sanırsam on dakika falan yapabilirim. Evet, yani kanalımdaki en uzun video bu olacak şimdilik. on dakikalık. Şimdi sen hiç oraya gitme. Abi bu ne? Aa, teşekkürler. Bana bu güçlü şeyi verdiğin için. Teşekkürler. Bu kadar güçlü bir şey gerek yoktu. Ama neyse, güçlendik. Görün, size biraz kötü gelebilir görüntü. O yüzden burayı birazcık karanlık yapacağım. Ki daha iyi bir görüntü alın diye. Sanki biraz daha iyi gibi. Ah, sen bir hareket ediyor gibisin.
Tamam, biraz daha iyi. Tamam, şimdi bu yumurtayı da açtı. Domuzcuğumuz çıktı. Tamam, takalım şunları bir. Şimdi bu petleri hemen ne yapacağız? Kendimizi birazcık bayağı bir zengin yapacağız, daha doğrusu birazcık değil de. Ben kendi gücümde gelişmek istediğim için seni koyacağım. Evet. Vereceğini versin. Ben telefonda oynarken bütün paramı, elmasımı falan buradan kazandım. Bayağı bir şey veriyor. Puan, elmas, para. Yani petinizin fiyatına bakmadan direkt veriyor. Evet efendim kardeşim. Ben de en kötü. Kardeşim lütfen. Lütfen. Verme. Tamam, verme. Aşağıdan trade. Hayır, istemiyorum. Arkadaşlarımı kapadım. Tamam, hiç kimseyi trade istemiyorum. Kendi hakkımla gelişeceğim. Hile yapmayacağım.
Kıyafetiyle altmış bir sene dünya.
Bu ne be? Üf. Biz de ileride o kadar güçlü olacağız. Evet, hardcore dünyasına geçebilseydim şuraya gidip hoverboard'u alırdım. Hava tahtasını böyle uçarak uçar gezerdim.
Sold out konserler yaptı aylarca.
Neyse, hadi bakalım.
Ajda Pekkan.
Sandık biraz uzun sürecek kırılması. Evet, videoda on dakika olacak sanırım dedim. Birazcık geçebilir on dakikayı.
Ne olabiliriz?
Bu benim ilk düzgün videom.
Sana bir şans vermek istedim.
Evet, yani bilgisayarla çektiğim ilk videom aynı zamanda. Bilgisayarla hiç video çekmedim.
Kolay olmayacak tabii. Ama burada olursan, birlikte daha çok vakit geçirirsek birbirimizi daha iyi anlayabiliriz.
Yine bir görev tamamlandı. Orada elmaslar var minik minik.
Bizim ihtiyacımız olan tek şey birlikte vakit geçirmek.
O. Tam bırakabilir misiniz bunu? Şimdi biz buraya gitmeliyiz. İlk bölgeyi açtık.
Saatimiz gerek. Uyarım gerek.
Olarak gerçekten muazzam. Ee,
Hadi bakalım ya. Bir trade açalım.
bir sonraki
Bakalım ne verecekler.
Korkuyorum.
Şimdi şuradan bakalım güçlerini adamın.
Yapmak istiyor sizinle Teğmen Bey'in projesiyle ilgili.
İlya.
Hmm. Teşekkür
İlya kimmiş ya?
Ayaklarınızı suya sokacaksınız, röportaj öyle olacak.
Ama hanım Boves.
Hayır, ayaklarınızı suya sok ki anla.
Ya kardeşim bende bunlar var yani.
Ne yapıyorum?
Bende bunlar var.
Barış, neredesin Barış?
Hak yapan yani hak yapar.
Burayı niye beni sokuşmuş? Şurası derken ya. Evet işte. Ya bir şey söyleyeyim mi? Sırf bana şu an komple kurumuş seni. Yani ağzına bırakacaklardı neredeyse.
Aa, bir şey daha geldi. Neyse.
Şu an evet, sağlıklıyım şu an.
Bir video daha çekeceğim, merak etmeyin.
Altını
Bir videom tabii ki olacak. Sanırım üç bölüm yapacağım bu oyunu. Oh. Hadi bu bölüm burada bitsin. Görüşürüz. Ronaldo size sü diyor ve bay bay.
Kapanmaz çürür orası.